Patron olunca bu saatte mi işe geliyorsun?
Ne işin var senin burada?
Ne yapayım kızım? Benim seçtiğim mekanlara sen gelmeyince ben de düğünü senin ayağına getirdim.
Hangi düğün tam olarak?
Güzel kızım benim.
Dokunma. Yok öyle bir düğün.
Bak kızım, biz nereliyiz?
Seni bilmem ama ben İstanbulluyum.
Ben Adanalıyım. Sen de Adanalısın. Bak şimdi sana kendi lisanımla bir daha anlatayım. Bak hele. Zamanında bu şehir beni boğuyor dedin. Ben anamı unutamıyorum dedim. Ben gavura gideceğim dedim. Peki dedim. Yastadır dedim. Ama artık yas da bitti. Elin memleketlerde.
Ben annemi unutamadığım için değil, senin yüzünü görmeye dayanamadığım için gittim.
Şimdi bakıyorsun ama.
Bakıyorum. Ama ne gördüğümü sen bir de bana sor.
Bak kızım. Şu dünyada benimle bu şekilde konuşabilecek iki insandan birisin. Ama ikinizin arasında bir fark var. Eğer sabrım taşarsa onu öldürebilirim belki. Ama seni asla. Ama söz verdim. Onun oğlu benim damadım olacak.
Nereden dönersin sen düşün artık. Ben son sözümü söyledim. Senin gibi kimseyi öldüremem ben ama bir şansım olsaydı kimi seçeceğimi çok iyi biliyorum.
İnatçısın. Aynı bana benziyorsun. Benim güzel kızım.
Bahar. İçeride 50 kişi var. Düğün için hazırlık yapıyorlar. Bir bak istersen. Dedenin hatırası değil mi?
Sağ ol.
Sinirlenince gözün dönüyor. Biraz daha sakin olsan aslında.
Doğru. Ben bunu nasıl düşünemedim ya? Kadın olmak bunu gerektirir değil mi? Yani ne kadar okumuş olursan ol. Master yap mesela benim gibi. İşin gücün olsun, kendi ayaklarının üstünde dur. Ama günün birinde baban gelip sana seni ağanın oğluyla evlendireceğim dediğinde sakin olmam gerekiyor. Ben bunu hep unutuyorum ya.
Ya ben sana onu mu dedim şimdi?
Neyse ne. Artık sakin olamıyorum ben. Bu meseleyi bir şekilde halledeceğim. Nasıl halledeceğimi bilmiyorum ama.
Bahar, sanki babanı tanımıyormuşsun gibi.
Ben babamı çok iyi tanıyorum. Ama o beni tanıyor mu? Hep birlikte göreceğiz.
Çıngıraklı Mahallesi, Kartal Çaka. Kime sorsan gösterir. Ev de bizim mahallede.
Hadi ablam kahvaltı hazır. Hı?
Ben yemeyeceğim, çok teşekkür ederim.
Ama olmaz ki böyle. 2 gündür lokma koymadın ağzına.
Bisküvi yedim ya.
Ablam bisküviyle olur mu? Bak ömrün kısalır sonra ha. Bir de böylesine iyi bakmazlar burada.
Nasıl mı?
Yani affedersin ama zayıfına. Bak beni de beğenmiyorlar mahallede vallahi.
Beğenmesinler beni, önemli değil. Bu kim?
Ha komiser.
Ne komiseri?
Organize ya, organize.
Kartal hazır mı? Ne oldu?
Sen şimdi onu hiç merak etme kızım.
Gitti değil mi?
Ben onu bulacağım. Sen merak etme. Sen şöyle stres olma, relax ol. Bak makyajın falan bozulacak.
Ay evet evet.
Onun başına yine bir şey gelsin de göreyim.
Aa, şeytanın kulağına kurşun.
Tübe tübe.
Sen de yap.
Bir dakika yerinde durmuyor ya. Bu böyle olmayacak. Halime yardım eder misin? Çıkaralım şunları.
Halime mi? Halide.
Neyse ne.
Dur kızım dur. Kızım dur. Deli olma. Mahalleli gelin almaya geliyor. Onca misafir davet ettik. Düğün var. Ne demek elbisemi çıkarmak?
Düğün için bir tek gelin yetmiyor ya Neriman Hanım. Bir de damat gerekiyor. Ama anladığım kadarıyla Kartal Bey'in bu akşam evlenmeye hiç niyeti yok.
Neriman Ana geldik biz.
Ha bak hadi kızım hadi.
Ya siz delirdiniz mi?
Hadi.
Kartal gelene kadar ben hiçbir yere gitmiyorum.
Kartal gelecek.
Ya nerede olduğunu biliyor musunuz ki?
Öğreneceğim.
Sabahtan beri 50 kere aradınız, ulaşamadınız. Nasıl öğreneceksiniz? Gelene kadar hiçbir yere gitmiyorum, burada bekleyeceğim.
Bekleme kızım bekleme. Ben bu işi halledeceğim. Senin daha bir sürü işin var. Bak kapıda deve bekliyor.
Ne bekliyor?
Deve.
Ya ben nasıl bineceğim deveye, delirdiniz mi siz?
Ya korkma yengem, çok uysal, kuzu gibi.
Bir deveden düşmemiz eksikti. Manyaklık bu ya.
İyi de yengem, sen bu düğünü zaten manyaklık olsun diye istemedin mi? Al işte sana manyaklık. Zaten bak kameraların hepsi orada. Bekliyorlar. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel yengem gel.
Nasıl bineceğim ben buna?
Orası kolay be yengem. Gel şöyle bakayım. Bak hiç korkma. Kuzu bu kuzu kuzu kuzu. Şöyle gel bakayım getir onu. Çöktürt. Eğilin bakalım. Ha, ah be ya. Ha. Ha. Hey maşallah. Hey maşallah. Geçin bakalım kızlar böyle. Bu tarafa, şu tarafa. Ha. Hadi gacılar geçin. Şöyle.
Evet. Halledeceğim diyordunuz. Ne oldu, var mı bir haber?
Kızım birazcık daha sabır. Biraz.
Hı hı.
Sabır mabır kalmadı. Bakın Neriman Hanım. Ben senin yeğeninin hayatını kurtardım. O da bana bir söz verdi. O sözünü tutmuyorsa ben de onun arkasında durmayacağım. Benden bu kadar.
Kızım. Oh, çok şükür.
Neredeydin sen?
Evet. Ben size dedim bundan bir şey olmaz ama yine de ben görevimi yaptım. Al benden bu kadar.
Oğlum, ne oldu sana? Ne oldu sana? Gel benimle. Gel.
Nereye?
Sen az bekle kızım. Geliyoruz.
Bahar. Abim sözünü tuttu mu? Ha? Tuttu. Düğüne geldi mi? Geldi. O zaman mevzu kapandı. Adamın halini gördün mü? Azıcık geri dur, üstüne gitme. İnsan hissinden anla. Tamam? O tacı da tak.
Bahar. Müsaade eder misin canım? Tebrikler. Güzel seçim. Adam kendi öz kardeşine bile acımıyor.
Hı hı. Sıra sana geldiğinde sana da aynını yapacak.
Buna gerçekten inanıyor musun? Bu herif kendi canını kurtarmak için seni kullanıyor. İnan bana.
Peki sen? Bundan sonra insanların sana hala Nezih Bey diyeceğine inanıyor musun? Şöyle bir etrafına baksana. Senin klasında olmayan insanlar öyle değil mi? Normal şartlarda yanından bile geçemezler. <laughs> Ama şimdi hepsi akraban oldu. Benim sayemde.
Akraba olabilmek için önce aile olmak gerek kızım. O işte sadece bir nikahla olmaz. Bana bak, sen bu insanlarla aile falan olamazsın.
Kim bilir babacığım? Senin gibi bir adam bile annem gibi bir hanımefendiyle aile kurabildiğine göre hiç belli olmaz.
Doğru. Annenle evli kalmak beni her zaman güçlendirdi. Bu yüzden hiç vazgeçmedim. Ama bak şunu söyleyeyim. Sen bu herifin yanında olduğun müddetçe onu perişan edeceğim. Beyimiz bir de aşk erkeği çıktı ha. Aşk erkeği. Sana da aşık değil. Senin için sürünmeye niye katlansın ki? Hatasını anlayınca seni hemen terk edecektir. Ne yapalım? Hayat böyle kızım. Kader kısmet. Tebrikler. Benim güzel kızım.
Bir dakika, nasıl yani? Bu mahallede cinayet mi işleniyor? Bu sabahki cenaze de onunla mı ilgiliydi?
E tabii sen düğün haberlerinden başka hiçbir habere bakmadığın için bilmemen normal.
Ne alakası? Kimse bana bir şey anlatmayacak mı?
Vallahi işler karışık. Bu seri katil hikayesi CT olmuş.
Pardon da yani bizim derdimiz komiser mi şu anda? Hayır yani siz çok alışık olabilirsiniz. Seri katiller, gecenin bir vakti kapıya dayanmalar, babasına bağırdı, çağırdı, çekti gitti. Ama ben hiçbir şey anlamadım. Yine.
Biz de bir şey bilmiyoruz kızım. Ne duyduysan o.
Ne demek bir şey bilmiyoruz ya? Ya bütün bu olanlardan sonra biz böyle kanepede oturup bekleyecek miyiz? Arayın biriniz gelsin.
E kapı orada var. Bekleme. Canımız burnumuzda. Bir de sana laf mı anlatacağız biz burada?
Leyla az yavaş. Bir vites geriye al.
Ben odama gidiyorum. O zaman siz anlatırsınız lafı.
Bu kızın benimle derdi nedir? Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Yok kızım ne derdi olacak? Herkesin zaten sinirleri şey.
Laçka?